Saçlarımı kestim. Birazdan dışarı çıkacağım. Arkadaşlarımla buluşacağım ama öncesinde saçlarımı kesmek istiyorum. Zaten çok vaktimi almaz. Kalın telli oldukları için uzadıkça böyle aşağı çekiyorlar ve kafam yumurta gibi duruyor. Onu sevmediğim için şu an biraz kısaltacağız. Çok az ama yani. Çok değil. Geçen seferden birazcık tecrübem var. Böyle yapmıştım ama bunu da toplamış mıydım acaba? Hatırlamıyorum ki. Yok, ikisini de toplamıştım, şimdi hatırladım. Eşit mi? Eşit ya. Kesilmiyor. Bence üstünden kesmeliydik ya. Şuradan kesiyormuşum. Tamam bence. Buraya da hemen. Bence eşit oldu bu arada. Yeter. Daha fazla uğraşamam. Bu kadar yeter. Biraz kısalttı. Bir sürede böyle gider. 3 gün sonra aynı boya gelir. <laughs> Çok beğendim ya. Hemen tecrübelendik, görüyor musunuz? Bence çok güzel oldu. Aslında katlı kesecektim. Şuradan toplayıp bir de şuradan toplayıp öne getirip kesiyorlar ya eşit olarak. Böyle kelebek kesim oluyor. Ondan yapacaktım ama şimdilik gerek yok. Bir süre böyle kullanırız. Biraz daha uzadıktan sonra da onu deneriz. Bir farklılık olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.